İnce bir bele kavuşmak için karmaşık diyetlere veya saatler süren antrenmanlara ihtiyacınız yok. Bugün sizlerle günde sadece 10 dakikanızı ayırarak etkili sonuçlar almanızı sağlayacak bir egzersiz rutini paylaşacağım. Bu rutin bel çevrenizdeki yağları hedef alırken aynı zamanda karın kaslarınızı güçlendirecek. Hadi başlayalım. Egzersiz 1. Yan plank. İlk hareketimiz yan plank. Bu egzersiz bel çevrenizdeki kasları sıkılaştırmak ve güçlendirmek için harikadır. Matın üzerinde yan yatın. Dirseğinizin omzunuzun tam altında olduğundan emin olun. Kalçanızı yerden kaldırarak vücudunuzu düz bir çizgide tutun. 30 saniye boyunca bu pozisyonda kalın ve ardından diğer taraf için tekrarlayın. Egzersiz 2. Russian Twist. İkinci hareketimiz Russian Twist. Oturma pozisyonunda başlayın. Dizlerinizi kırarak ayaklarınızı yerden kaldırın. Ellerinizi göğsünüzde birleştirin veya bir ağırlık tutun. Belinizi sağa ve sola çevirerek hareketi tamamlayın. 20 tekrar yapın. Egzersiz 3. Leg Raises. Şimdi sıra bacak kaldırmada. Bu hareket alt karın bölgesini hedefler. Sırt üstü yatın, ellerinizi kalçanızın altına yerleştirin ve bacaklarınızı düz bir şekilde yukarı kaldırın. Yavaşça yere indirin ancak bacaklarınız yere değmesin. 15 tekrar yapmayı hedefleyin. Egzersiz 4. Mountain Climbers. Daha dinamik bir harekete geçiyoruz. Dağ tırmanışı. Şınav pozisyonu alın, dizlerinizi sırayla göğsünüze doğru çekin. Bu egzersiz bel çevrenizdeki yağları eritmek için mükemmel bir kardiyo hareketidir. 30 saniye boyunca tempolu bir şekilde devam edin. Egzersiz 5. Standing Side Twist. Diğer bir hareketimiz bel dönüşleri. Dik bir şekilde ayakta durun. Ellerinizi göğsünüzde birleştirin ve belinizi sağa sola döndürün. Hareketi daha etkili hale getirmek için bir dumbbell veya su şişesi kullanabilirsiniz. 20 tekrar yapın. 6. Superman Hold. Hedef alt sırt ve karın kasları. Yüzüstü yatın, kollarınızı ileri uzatın. Aynı anda kollarınızı ve bacaklarınızı yukarı doğru kaldırarak gövdenizi hafifçe yukarı kaldırın. 10 saniye boyunca bu pozisyonda kalın, ardından bırakın. 10 tekrar yapın. 7. Bicycle Crunch. Hedef yan karın kasları ve bel çevresi. Sırt üstü yatın, ellerinizi başınızın arkasına koyun. Sol dizinizi göğsünüze doğru çekerken sağ dirseğinizi ona doğru yaklaştırın. Ardından hareketi diğer tarafta tekrarlayın. Bisiklet sürer gibi dönüşümlü devam edin. Toplam 20 tekrar yapın. 8. Standing Side Crunch. Hedef bel çevresi ve yan karın kasları. Dik durun, ellerinizi başınızın arkasında birleştirin. Sağ dizinizi yukarı kaldırırken sağ dirseğinizi aşağı doğru indirin. Hareketi diğer taraf için tekrarlayın. Her iki taraf için de 15 tekrar yapın. 9. Side Leg Lifts. Hedef yan karın kasları ve bel. Yan yatın ve üstteki bacağınızı düz bir şekilde yukarı kaldırın. Bacağınızı yavaşça indirin ancak yere değdirmeyin. Her iki bacak için 12 tekrar yapın. 10. Wood Chopper.
Hedef yan karın kasları ve bel çevresi. Dik durun, iki elinizle bir dumbbell veya su şişesi tutun. Ağırlığı sol kalçanızdan başlayarak çapraz şekilde sağ omzunuza doğru kaldırın. Ardından başlangıç pozisyonuna geri dönün. Her iki taraf için 10 tekrar yapın. Bu egzersizleri her gün yapmaya başlarsanız kısa süre içerisinde sonuçları almaya başlarsınız. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.